Durağa yanaşmadı. Hadi bakalım.
Durağa yanaşmadığını iddia etti, koca otobüsün önüne dikildi. Gitmesine izin vermedi.
İçeride kamera var, burada kamera var.
Yer Beşiktaş Barbaros Bulvarı. Bu genç kadın halk otobüsüne binmek istedi ama iddiasına göre otobüs durağa yanaşmadı. Öfkelendi, otobüsün önünü kesti.
Ben ne yapabilirim bu ben onda? Ben ne yapabilirim onda?
Araya diğer yolcular girdi. Kadın yolcu sakinleşmeyince işler karıştı. Sözlü tartışma başladı.
Mahkemeye
Vereceğim, mahkemeye şimdi. Seni polisle
İçeride kamera var, burada kamera var. Herhangi bir şekilde benim ona bir şey yapabilme ihtimalim söz konusu olursa müdahale eder.
Elinde valizle otobüsün ilerlemesine izin vermeyince trafik polisleri müdahale etti. Yolcularsa şaşkın gözlerle olan biteni izledi. Genç kadın inadı bırakıp yoldan geçen bir taksiye binince kargaşa sona erdi.